Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber sabahlayacağız ve ben bugün sizlere sabahlama vlog çekiyorum. Saat şu anda 11. Hemen göstereyim hatta şurada telefonumda. Saat şu anda 22.56 yani 11. Ve biz şu an eve daha yeni geldik ve ben bugün sabahlamaya karar verdim. Yani gerçekten şöyle aslında yaz akşamları sabahlamayı çok seviyorum. Kışın tabii ki de okul olduğu için çok zor oluyor ya da kışınki tatillerde bütün düzenimiz yerle bir oluyor biliyorsunuz ki. Ama yazın böyle bir sıkıntımız olmuyor. Zaten havalar da sıcak, böyle gece yarısı havada serin oluyor. Sabahlamak gerçekten çok zevkli oluyor. Ben de bugün size o yüzden sabahlama vlogu çekiyorum. Gerçekten sabahlamaya çalışacağım. Yani 5.30'a kadar oturmaya çalışacağım. Sadece oturmakla değil, bakalım belki makyaj yaparız, belki bakım yaparız. Yani mutlaka bir şeyler bulur sizinle beraber yapacak arkadaşlar. Bu arada yarın öğlen de dışarı çıkmam gerekecek. Yani o yüzden biraz yine rezil olacağım ben. Ama hiç ama hiç sorun değil. Yine de 5.30-6'ya kadar oturmaya çalışacağız. Dediğim gibi saat şu anda 11. Dışarıda yemek yedim geldim. Bu sebepten dolayı oturunca mayışma ihtimalim çok ama çok yüksek. Özellikle 1-2 saat içinde. Bunun yaşanmaması için birazdan kahve yapacağız beraber. Daha sonra da artık gecemize start vermiş olacağız. Özellikle böyle 12'den sonra tamamıyla bu sabahlama vlog başlamış olacak arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada yorumlara benden ne tarz içerikler istediğinizi yazarsanız çok ama çok sevinirim. İlk öncelikle şu üzerimizdeki tişörtten kurtulalım çünkü eve geldim ve ev gerçekten çok ama çok sıcak. Gelin o zaman dolaptan kendimize bir şeyler seçelim. Normalde altımda bu Oysho tayt var arkadaşlar. Ama bunu çıkarmayacağım çünkü bu bayağı rahat. Şimdi üzerime de şöyle bir tane crop'um var. Bunu giyeceğim. O zaman ben giyip geliyorum. Giydim arkadaşlar. İkisi beraber bu şekilde oldu. Yani ev için gayet bence çok okey ve rahat bir kombin şu anda. Şimdi kirpik takmıştım şuralara. Sizinle bunları çıkartalım. Bunlardan da kurtulalım bir an önce. Bakın şurada ve şurada olması lazım. Şunu görebiliyorum. Tada. Bunlar üzerine rimel sürmediğiniz sürece tekrar kullanılabilir kirpikler. Bunu bu arada gratisten almıştım. Ama üzerindeki paketi yırtmışım. Şöyle bayağı set bu. Dediğim gibi tekrar kullanılabilir. Şu an <laughs> tipim çok kötü gözüküyor. Bir dakika. Çıkarabilirsin canım. Sonra şunu da çıkartalım. Kendi kirpiğimi çıkarmak istemem yanlışlıkla.
Bunu da çıkardık. Koyalım. Ve şimdi bir inelim. Kendimize kahve yapalım arkadaşlar. Bunu hak ettik. Şimdi arkadaşlar hemen kahve yapıyoruz. Yukarıda kahve makinesi yukarıda kalmış. Yani yukarıda zaten o hep. O yüzden yukarı çıkmayacağım için şimdi burada cezvede kahve yapacağım. Aslında burada yukarı çıkmayacağım dedim ama asıl yukarısı soğuk. Yani yukarı çıkabilirim. Yay. Şimdi de kendime kocaman bir bardak su alacağım. Çünkü ben bugün su içmeyi bayağı unutmuş olabilirim. Şimdi kahvemiz pişiyor. Biz de su alalım. Yani favorim gerçekten büyük bardak. Şurada kocaman bir bardağım var kafam kadar. Bununla hemen şimdi gidip su alacağım. Umarım kahve yakmam. Bu arada saçımı topladım. Normalde hiç toplamam. Ama bugün böyle bir toplayasım geldi. Hızlı da olsun diye sanki bakmıyormuş gibi yapacağım. Arkadaşlar şimdi kahvemi yaptım. Bu arada suyumu da aldım. Ve odama çıktım. Birazcık bir eski dizilerden bir şey bulmaya çalışacağım. Çünkü Duy Beni izliyordum ve Duy Beni bitti. Hani bitirdim onu. Başka bir dizi bulmaya çalışacağım <laughs> şimdi. Yorumlarda öneriniz varsa yine yazabilirsiniz. Onun yanı sıra bir şey daha söylemek istiyorum. Bu videoyu çekmemi benden çok istediniz. Bu detayı geçmek istiyorum. Normalde tatilde ne videoları çekeyim dediğimde hani sabahlama vlog demişti çoğu arkadaş. Ama çok yorgun düştüğüm için, yani sabahta programlarımız, akşamda programlarımız olduğu için hiç tatilde sabahlama gibi bir olayım olmadı. Genelde hep yatağa girdiğimizden bir 15-20 dakika sonra bayıldık. Bu sebepten dolayı tatilden hemen döndükten sonra size bu videoyu çekiyorum. Yani bana kızmayın, Tuana şimdi bu videoyu çekiyorsun, sen kimden gördün videoyu falan diye. Bunu benden takipçilerim istedi. Bana inanmayanlar da hep tatilde ne videoları çekeyim veyahut da ne videoları çekeyim yorumlara yazın dediğim videoların altındaki yorumlara bakabilirler. Bu arada saçlarımın orijinali benim bu arkadaşlar. Yani böyle aslında kıvır kıvır bir kızım ama bir düzleştirici kurbanıyım <laughs> tam olarak. Bu yüzden düzleştirici hastasıyım. Çünkü çoğu arkadaşım da benim saçımı düz beğeniyor. Böyle beğenen çok sınırlı kişi vardır büyük ihtimalle. Şimdi kahvemi içeceğim ve dediğim gibi eski dizi bulmaya çalışacağım.
Arkadaşlar şimdi oturuyordum. Dizi falan baktım. Anneme de sordum. Annem de daha önce izlemiş. Avlu diye bir tane dizi buldum. Bakalım belki ona başlarım. Aslında böyle kış dizileri tam benlik değil. Yani beni pek sarmıyorlar genelde. Ama yine de izlenilebilir bir şey. O yüzden bir bakacağım. Yani en azından ilk bölümünü falan izleyeceğim. Eğer sararsa devamında izleyeceğim. Arkadaşlar şimdi aşağıya iniyoruz. Mutfağa bir limon alacağım. Bir de kardeşimi kontrol edeceğim. Arkadaşlar şimdi burada limon nane var. Bunu yiyeceğim. Çünkü biraz karnım ağrıyordu. Bence bunlar iyi gelebilir. Şimdi yatağıma çıkıyorum ve bunları yiyeceğiz. Eflin de arkada dizi izliyor. Arkadaşlar saat şu anda 1. Birazcık TikTok falan izledim. Şimdi yüzümüzü temizleyeceğiz. Çünkü yüzümde makyajım var. Yani ne kadar kaybolmuş da olsa kapatıcı allık falan biliyorsunuz kalıyor. Burada benim tacım yok. O yüzden. Ah. Ya bu küpemi benim... Ay, çığlık atacağım şimdi. Neyse videodan sonra onu benim küpem çıkıp çıkıp duruyor. Ben o kadar sinir oldum. Gerçekten sinir hastası olacağım. <laughs> Neyse şimdi küpemi taktım. Yerden alıp. Hemen ilk öncelikle yüzümüzü temizleyeceğiz. Bu arada bir yandan <clears throat> size birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Get Unready With Me yapıyoruz şu anda bu arada. Size neden bahsedeceğim? <clears throat> Şöyle, biliyorsunuz ki benim 10. sınıfım bitti. Bu sene ben 11'e geçiyorum. 11'e geçiyorum. Ve bu yüzden de TYT zaten 9-10'u yoğunluklu içerdiği için 9-10'un temeli güzeldi ama 10. sınıfın biraz eksiklerim var. Bu yüzden de TYT çalışmaya başladım. Okul kapanmadan önce problemlere çalışmıştım zaten. Yani problemler konusunda kendime biraz daha güvenim tam. Ama 10. sınıfın kendi konularında daha çok eksiğim var. Bu sebepten dolayı şimdi ben 10. sınıfa çalışmaya başladım ilk öncelikle. Sonra yine yaz bitmeden bir problemler kitabı bitirmek istiyorum aslında. Yarın da bir tane daha yine 10. sınıf daha basit olan bir test alacağım. Matematik derslerimle beraber yürütüyorum onları. Çünkü bende orijinal var ve orijinal gerçekten çok zor. Dediğim gibi yarın öyle bir şey de alacağım. Matematikten başladık bakalım. Fizik bakmam lazım. Türkçe bakmam lazım. Türkçe yine daha kısa sayısallara göre ama sayısal okuyacağım için, sayısal öğrencisi olacağım için sayısalıma biraz daha öncelik vermek istiyorum.
O yüzden arkadaşlar başladık bir yola. Size de bu konu hakkında videolar çekerim. Aslında bugün neler çalışacaktım. Ama dediğim gibi test kitabımı alamadım. Onu alıp bugün böyle oturup bir akşam çözeyim diyordum. Ama maalesef işler istediğim gibi gitmedi. Yarın çok geciktirmeden hemen gidip o eksiğimi de tamamlayacağım. Bu arada siz kaçıncı sınıfsınız? Ve hani nasıl çalışıyor musunuz yazın, yoksa yatıyor musunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Geçen sene gerçekten çok güzel yattım. <laughs> Yani gerçekten. Hani bir kere kitap yüzü açmamışımdır. Ama bu sene önemli bir sene. Bu yüzden salamam. Yani en azından ben gerçekten bir yerlere gelmek istiyorum. Bu yüzden de biraz çabalayacağım. Kendimi yormayacağım, sıkmayacağım kesinlikle. Ama boşta bırakamam arkadaşlar. Şimdi yüzümüzü temizledik. Şöyle. Çok da bir şey yokmuş aslında. Ama yine de böyle daha ferahlamış hissediyorum. Şimdi arkadaşlar yıkayacağım yüzümü. Bende şu Selens'in yüz yıkama jeli var. Bunu bayağı seviyorum. C vitaminli. Güzel. Bu arada bu sefer tırnaklarımı kırdım. Hani gerçekten şu priz ve sıkı dar priz benim çok sinirime geliyor. Onları çekerken böyle duvara şak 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 vura vura şu ikisini o şekilde kırdım. Bunu da rafting yaparken kırdım. Kürekle. Hani bu zamana kadar hiç böyle bir şey yaşanmamıştı ama o kadar saçma dediğim gibi ve hareketli etkinliklerde bulundum ki gerçekten bana dayanamadı tırnaklarım. Şimdi ben jelimi sürdüm. Bunu durulayacağım. Duruladıktan sonra odamıza geçeriz. Ve evet arkadaşlar, bu da benim <laughs> makyajsız halim. Yine de çok bakımsız durmak istemediğim için, çünkü video çekiyorum sizlere. Bir kirpiklerimi kıvırıp ve lip balm falan sürmek istedim. Şimdi ilk önce kirpiklerimizi kıvırmaktan başlıyoruz. Bu arada kameradan bakarak kirpik kıvırmak ne kadar sıkıntılı bir şey. Şu an bunu da deneyimlemiş oldum. Yamuk yumuk kıvırdım ama oldu gibi. Normalde benim burada Nivea lip balmım vardı ama onu bulamadım. Şunu süreceğim. Bu gerçekten çok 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 güzel bir şey. Ben buna hani aşığım.
Bence bayağı güzel oldu kızlar. Arkadaşlar saat 2:30. Uykusuzluktan öleceğim. Yani dayanabileceğimi düşünüyordum. Ama daha pes etmek yok. Daha erken. 2 saat daha dayanacağız. Şu üstümdekiyle çok sıcakladım. Şimdi başka bir şeyler giyeceğim. Ama dayanmaya çalışacağım. Arkadaşlar saat 4:25. Ben artık yatıyorum. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Gerçekten şu an uykusuzluktan ölmek üzereyim. Hepinizi çok seviyorum.